Goldmaster. beş yıl garanti. Goldmaster uydu sistemleri.
Bizim evde herkes çikolatalı Danette'ye bayılıyor. Hem de çok sağlıklıymış. Çünkü yüzde sekseni taze sütmüş. Danette, tatlı kırıcını tatlıya bağlayan tatlı.
Sütaş'ın sırrı nerede?
Patron, Sütaş çiftliğine ulaştık. Şahane bir planımız var. İçin rahat olsun patron. Sütaş'ın sırrını çözeceğiz.
Üf, toplantım var, gitmeliyim.
Kahvaltı etmeden olmaz.
Yo, vaktim yok.
Nutella?
Hmm, bu benzersiz lezzete asla hayır diyemiyorum. Hmm, bunu nasıl yapıyorsun?
Nutella'nın gizli bir tarifi var.
Kakao, süt, taze kavrulmuş Türk fındıkları ve elli yıllık tutku dolu bir deneyim. Bu benzersiz tadı koruyabilmek için sadece cam kavanozda.
Merhaba. Merhaba.
Anne, unutmadın değil mi?
Nutella'yı nasıl unutabilirim?
Nutella, hayır diyemeyeceğiniz tek lezzet.
Ayran dünyası bu haberle çalkalanıyor. Sadece Tikveşli ayran yeni sağlıklı tetrapak ambalajında. Dört ay dayanıyor. İstediğiniz kadar alırsınız, istediğiniz zaman soğutup içersiniz. Yeni litrelik Tikveşli ayran.
Kaçmak lazım bu şehirden. Yok kavga gürültü var her yerde. Trafik başka, havası başka. Bitirdiniz beni bu yaşta. Karar verdim kaçmaya. Vereceğim kendimi börtüye böceğe.
Yo adamım yo. Relax çiğne, sakinle. Çiğne, sakinle.
E, e, evet aslında bir boğaz manzarası var ki sorma. Hele kızlar mızlar çok acayip değil mi ya? E, tabii ya.
Bağırsaklarla ilgili kabızlık problemi, özellikle Ramazan aylarında nedense bu tür şikayetlerim daha da artıyor.
Akşamleyin birden bastırınca, her şeyi yiyince daha çok sıkıntı oluyor.
on dört gün düzenli Activia kullanımı bağırsak faaliyetinizi hızlandırmaya yardımcı olur. Activia'nın etkisi kullandıkça devam eder. Çünkü sadece Activia, Actiregularis probiyotik mayası içerir. Activia ile Ramazan'da da içiniz rahat olsun.
Cenk, oğlum. Aa, top top mu yiyorsun? Al sen topu tut, topu topu bana ver. Az kalmış oğlum zaten. Aşk olsun, babanım ben senin. Vermiyor musun? on sekiz yıldır yiyorum ben bunu. Gider alırım sakızlısından yüz tane. Babayım ben, baba.
Topi Top Gum. Şahsi sakız. Ulu şeker.
Bana da al.
Bizim ailede hiç kimse Danette'nin nefis çikolata lezzetine karşı koyamıyor. Üstelik kalorisi çikolatanın dörtte biri kadar. Danette, tatlı krizini tatlıya bağlayan tatlı.
Tikveşli yeni tatlar.
Efendim sakızlı muhallebi ve keşkül bildiğimiz gibi hazırlanır. Sonra da üzerlerine biraz daha tikveş koyulur.
Kaçırdım.
İşte tikveşli tatlılar böyle yapılır.
Yine tutturamayacağım. Tikveşsiz olacak.
Efendim karnıyarık.
Sen bulursun bir çaresini.
Ne ki bu tikveş?
Sırdır, söylemezler.
Ee tabii her ustanın kendine has bir tarifi var. Tikveşli tatlılarına lezzet veren de bu. Hmm, Tatlınız hazır. Hem de tikveşli. Şimdi tikveşli hazır keşkül ve sakızlı muhallebi bütün marketlerde.
Ana sınıfı her yedi çocuktan altısı için hayal. Danone, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ve Milli Eğitim Bakanlığı ile beraber Türkiye'nin her yerinde gülümseyen gelecek ana sınıfları açıyor. seksen bir ilde on iki bin beş yüz çocuk ana sınıfına kavuşuyor. Alacağınız her Danone ürünüyle siz de bir çocuğu gülümsetebilirsiniz.
Çocuğun eskitti, rengi solmuş, bir türlü oturulmayan.
Değiştir.
Sürekli gıcırdayan, sırtımı ağrıtan, rahat rahat uyunmayan.
Değiştiriyoruz. Şimdi eski mobilyalarınızı getirin, altı yüz Y T L'ye varan indirimlerle evinizi değiştirin. Üstelik Akses'e özel vade farksız tam on dokuz taksit fırsatıyla.
Bir kilim yeter sevgilim.
Mutlu ve keyifli bir kahvaltı artık çocuk oyuncağı. Yeni kahvaltılık Danino çıktı. Taze peynirin içinde mis gibi bebe bisküvisi. Severek yesinler, upuzun boylu olsunlar diye. Büyükten lezzet şimdi kahvaltıda.
Yarısı gündüz, yarısı gece. Bir bakalım nedir bu bilmece? Yarısı çikolata, yarısı çilekli eğlence. İçine taze süt de ekleyince çifte lezzeti yemece.
Çikolata süt ve çikolata çilek Danette'de.
Çifte lezzetli Danette. Yok böyle bir eğlence.
Peki fiyatı ne şimdi sence?
altmış beş yeni kuruş demece.
Goldmaster uydu sistemleri. beş yıl garanti. Goldmaster.
Ben hayatımda